Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Adem Hocanız. Öklid bağıntılarına devam ediyoruz arkadaşlar. Geliştirici test ikiyi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Uzunlukların ikisi birbirine eşitmiş ve H D uzunluğu bir santimmiş. Bizden D C uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Şimdi şu eşit olan uzunlukları arkadaşlar x, x dersek, şimdi şu küçük üçgende dikten dik inilmiş. O yüzden Öklid bağıntısı yapacağız. Yani şunu uzunluğun karesi, bunun karesi bununla bunun çarpımına eşit. Yani biz x'in karesini aldığımız zaman bir ile neyi çarparsak, şuraya da m diyelim isterseniz. M'yi çarptığımız zaman bunlar birbirine eşit olacaksa, yani m dediğimiz değer x kareye eşittir. O zaman şu m dediğimiz ifadeyi arkadaşlar şöyle başka bir renkle gösterelim. Bu x kareye eşit. Şimdi büyük üçgende düşünürsek, büyük üçgende yine dikten dik inilmiş. Bu sefer yüksekliğimiz iki x. iki x'in karesi eşit olacak. Şu B H uzunluğuyla H C uzunluğunun çarpımına. Şuraya da M, e, M demeyelim. M'miz vardı zaten. Şuradaki değeri de N dersek, burası M ile M'nin değerini de x kare bulmuştuk. X kare çarpı bir artı N değeri olacak. Burayı düzenlersek dört tane x kare eşittir x kare çarpı bir artı n. X kareler birbirini götürdü. Burası dört eşittir bir artı n olacak. Bir de karşı tarafa atarsak aradığımız n değeri üçe eşittir. Doğru yanıtımız Bursa'dır. İkinci sorumuz A B C dik üçgeninde iki açı birbirine eşit gösterilmiş bunlar. Şu açılarımız birbirine eşit. B D uzunluğu dokuz, D C uzunluğu altı santim. Bizden T B uzunluğu kaç santimdir diye soruyor. Normalde şurası doksan, şurası da yine doksan. O zaman biz şu açıya alfa alfa dersek, şimdi şu açıya da beta dersek, aslında A D C üçgeni bir üçgen ve iç açılar toplamı yüz seksen derece olduğundan dolayı alfa ile beta'nın toplamı doksan dereceye eşittir. Şimdi şu T B C üçgeninde de yine iç açılar toplamı yüz seksen derece olacak. doksan derecemiz var. Alfa var. Beta eksik. O yüzden burası da B olacaktır. Şimdi burası B olduğundan dolayı yani ikiz kenar oldu. Şu uzunluklar birbirine eşit. Şimdi buradan dik inersek İkizkenar olduğundan şu uzunluklar biz, bizim için iki parçaya ayıracak. üç, üç santim. Şimdi dikten dik inildiği için Öklit ortaya çıkacak. Şuradaki uzunluğumuza da x dersek aslında bu dikliğin bittiği yer şurası. Burada da dikliğin yer, bittiği yer burası. Şimdi şu uzunlukla şu uzunluğun çarpımı, yani on iki çarpı üç yüksekliğin karesine eşit. otuz altı eşittir x kare olacaktır bunun değeri. Şimdi şuradaki üçgende şu uzunluğa da m dersek bize zaten m değerini soruyor. M'nin karesi eşit olacaktır. Oradaki uzunluklarımız dokuz artı üç yani on iki olacak. on ikinin karesi artı x'in karesine eşit. M'nin karesi eşittir. Burası yüz kırk dört olur. X'in karesi de otuz altı eşittir. Buradan m kare dediğimiz ifade yüz seksene eşit. yüz seksenin değeri de arkadaşlar bu otuz altı çarpı beş olduğundan dolayı, yani karekök içerisine alırsak aslında şu ifadeyi m'yi m kareyi eşitleyip şurası kök yüz seksen olur. M değerimiz de otuz altı çarpı beş, o da altı diye çıkar. altı kök beş olacaktır aradığımız uzunluk. Üçüncü sorumuz A B uzunluğu on santim, H D uzunluğu sekiz santim, D C uzunluğu kaç santimdir? Şuradaki diklikler bunların birbirine paralel olduğunu söyler ve şu uzunlukla şu uzunluğun oranı yani sekiz bölü on aslında şu D C uzunluğuyla şuradaki uzunluğun oranına eşit olacaktır. Bu uzunluğun oranı aslında dört bölü beş olduğundan dolayı biz şuradaki uzunluğa dört x dersek buradaki uzunluğumuz oranının beş çıkması için buranın x olması lazım. Aslında temel benzerlik kuralı yaptık. Şimdi dikten dik inildiği için artık şurada Öklit bağıntısı yapabiliriz. sekizin karesi eşit olacaktır x çarpı dört x değerine. Burası altmış dört eşittir dört x kare çıkar. on altı eşittir x kare olur. X değeri de buradan dört gelir. D C uzunluğu kaçtır diye sorduğundan o da dört çarpı dört olduğundan dolayı değerimiz on altıya eşit. Doğru cevabımız Ceyhan. Son sorumuz A B uzunluğu dört santim, B C uzunluğu sekiz santim, C D uzunluğu kaç santimdir? Şimdi bir dik üçgende dik kenarlardan biri diğer dik kenarın iki katına eşit ise hipotenüs uzunluğu kısa kenarın kök beş katına eşittir. O yüzden bu dik üçgende şu A C uzunluğu dört kök beşe eşit olacaktır.
Şimdi bir de şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben şuradaki açıya alfa, şuradaki açıya beta dersem alfa beta toplamı doksan olduğundan şuraya beta kalacaktır. O zaman şurası alfa, şurası yine beta, şurası da alfaya eşittir. Şimdi biz burada şunu yapabiliriz arkadaşlar. Ee, temel benzerlik yaparsak aslında şu üçgenle şu üçgenin benzerliğini yaparsak. Burada alfanın karşısında dört kök beş var. Şu A, E, C üçgeni için konuşursak alfanın karşısında dört kök beş var. Bu A B C üçgenindeki alfanın karşısında sekiz var. Bunun sekize oranı eşit olacak. Yine şu üçgene geldik. Burada biz şu A, daha doğrusu E C uzunluğunu bulabilmek için beta'nın karşısını bilmiyoruz. Şuraya M diyelim. M'nin buradaki beta'nın karşısında dört var. dörde oranı eşit olacak. Şimdi dikkat ederseniz dördün iki katı sekiz çıkmış. O zaman buradaki sayının iki katı dört kök beş çıkabilmesi için M'nin iki kök beş olması gerekir. O zaman şu uzunluğu iki kök beş bulduk. Şimdi burada C D uzunluğunu istiyor. Şuraya da N dersek aslında şurada dikten dik inilmiş öklit yaparsak iki kök beşin karesi eşit olacak dört kök beş çarpı M değerine. M diyoruz arkadaşlar, ona N demiştik. Çarpı N. iki kök beşin karesi burası yirmi olur. Burası ise dört kök beş çarpı N'e eşit. Düzenlersek aslında şu dört ile yirmi sadeleşir. Burası beş olur. Her tarafı kök beşe böldüğümüz zaman burası beş bölü kök beş eşittir N değeri. Eşleniğiyle çarparsak kök beş ile genişletirsek beş kök beş bölü eşleniklerin çarpımı da arkadaşlar beş gelir. Eşittir n. beşler birbirini götürür. Aradığımız doğru yanıt kök beşe eşit olacaktır. O yüzden doğru yanıtımız Bursa. Evet arkadaşlar, Öklit bağıntılarıyla ilgili sorularımızı bugünlük bitirdik. Devam gelecek inşallah. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.